Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün arkadaşlarımla yani As kadroyla yenikten beraberiz. Arkadaşlar bugün Reko atıyoruz, rank kasacağız.
Bomba bölgelerini koru.
Elmas olduk. Emre arkadaşımız elit olduğu için yan hesabıyla geliyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Başlayalım bakalım. Emre neredesin? Gri'yi geçtim mi Melih? Arkadaşlar 156 aboneyiz. Arkadaşlar 200 abone yapalım. 200 abone de çekiliş yapacağız. Bak. Melih girdi, yargı modu 10.40 açtı. Hocam şunu vursana ya. Buraya vur. Mavide mavide.
A plant, A plant.
Helal. A plant mi? Aynen aynen aynen. Fatih 4 mü? Emre 4 mermi.
Canı yok onun.
<clears throat>
Emre plant. Oy helal.
Zula kazandı.
Takım helal. Arkadaşlar artık 15 like falan istemiyorum.
Bomba bölgelerini koru.
Bu video arkadaşlar soracağım. Kaç like gelsin bu video?
75.
Oha.
30 like gelecek.
Yok. O kadar abartmayın.
50 idealdir ya.
Var var.
50 iyidir 50.
Bunlar iyice coştu. Bence hiç sormayayım ben ya. Arkadaşlar bu videoya 20 like bekliyorum. Ne olur bir 20 like'ınızı görelim ya.
Aynen biz de onu istiyoruz.
Fazla istemiyoruz ya. Bir 20 like.
31.
20 artı 11. Pardon abi.
Emre Melih Baboş dalıyor.
Oo abi çok iyi var.
Ya çakılacaksın yani. TK like.
Lan Fatih çaldın ya.
Zula kazandı.
Ya abi yapmayın işte böyle ya.
<laughs> Takım.
Bomba bölgelerini koru.
Olsun bak 5 kilim var TK sayılır.
Ya bence arkadaşlar bu eski takımın toplanma şerefine bir 30 like gelir ya.
<laughs> Evet.
30 artı.
Aynen.
Bakalım bakalım. <laughs> Arkadaşlar bu takımla ikinci video gelsin mi Reko? Siz söyleyin bakalım.
Ay ya.
Geldi mi Gri? Abi.
Aga acil.
<laughs> FBI efsane.
Abi lastik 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 bir yapsana.
Abi eski kalara uçtu. Lan.
O kapı var kapı.
Bomba kuruldu.
Ya geçen var mı?
Arda Hakan Arda Arda.
Kapı var abi.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Abi lastiği alacaktım. İki lastik iki lastik.
Enes abi ikisi de.
Göstermeden git abi git abi, görmedi. Solda birisi.
Solda biri, biri sağda.
Gri vur, diğeri tamir gitti galiba.
Olabilir.
Sağında abi sarı. Helal.
Tutuyor ya.
Mermi geldi. Oy
Oy.
Gladio kazandı.
adam güzel vurdu ya. Helal olsun. Helal abi.
Adam aldı.
Adam güzel vurdu.
Eyvallah.
Bomba bölgelerini koru.
Melih oto al gel, biz de araştıralım sizi.
Gel. MVP. Sen bu hesaba geç bence.
Bak koştum ben.
Öyle.
<laughs> Emre 12 günde zümrüt yapar ya.
Hesap güzel kanka da artı 20 ya. İstediğim
Bayağı güzel.
Girmedi oğlum, ben hiç görmedim. Ben niye görmüyorum lan?
Abi
Vay eşekler vay. Canımı bir bitir. Ay süt içi.
bana bir bomba attım yere.
Süt içi. Ay.
Harcama kaç tane ya.
Oha aga.
2 kişi.
İkisi var hepsinin canı beyler.
Kapı arkası, kapı arkası, kapı arkası.
Enes abi görürsen var ya.
Bana da bana da.
Enes abi birisi
2.9
Solunda.
mavi kutu.
Abi teki mavi kutuda arkanda. Diğeri mavi.
Enes mavide.
Arkana abi. Vur abi sana bıçak.
Yavaş sakin.
Helal.
Oy helal abi.
Zula kazandı.
Atmayın.
Abi parti hayırlı olsun.
Hadi atmayın.
İlk hayırlı olsun.
<laughs> Atma ya.
Bomba bölgelerini koru.
<laughs>
Emre biliyor beni.
Benden 600 lan o.
Arkadaşlar bu maç kaç kaç biter? Aşağı yazın bakalım. Ne videolar gelsin aşağı Discord linkimizi bakalım veriyoruz.
Dediğim like sayısı round round
Videoları gelin arkadaşlar, videoları gelin.
Aynen.
Bu Melih Bot boş ver ya. Ya yat oğlum aşağı.
Abi.
Hocam 21 canım var.
Eskiden oyun bitirdiğimiz için.
Uy kapı arkasıydı lan. Kapı kapı kapı.
Canı 0 0.
NBA amca vur.
Arda darasana kanka, canı 0 senin de.
Yok oğlum ya, kimse yok.
Arda amca mermini harcama.
Yok oğlum önemsiyor mu ya? <laughs> Kapı arkası var. Baba baba sesi aldım.
Enes abi öyle bir HS gitsin. Mavi de.
Emre sen al, ben de mavi sarıyı aldım.
Altına bak oğlum, hep maviye bak.
Tamam dursun ya. Onlar gelemez. Bir dakika beklesin. Emre temiz yukarı Arda var.
Geliyor geliyor.
Geldi Arda'ya.
girdi kapalı bugün.
2 kişi.
Helal helal helal. Bu mavi değil.
Arda mavi arkalayabilirsin kanka. Emre bakıyor.
Bakıyorum.
Çıkamaz kaçamaz da. Oha aga. Arda ölüyor.
3 kişi.
Hadi bakıyor.
Zula kazandı.
Baba
Abi de
Bir canı az,
e-sporcu.
farklı vurmuş lan.
Şöyle CTRL CTRL.
Fatih abi çok az.
<laughs> Ha?
Aynen.
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Adam 7 mermi.
O adamın canı nasıl azmış?
Canı nasıl azdı lan, ben de anlamadım. Bir şarjör adama vurdum. Bir mermiye düştü ya o zaten.
Enes canı 7.
Allah rızası için şu bombayı bir atsınlar ya.
Kafa arkasında
Abi Zula'daki panel hasarı çok az.
beni altıma girsene. Enes abi. Sağdan git abi.
Oğlum o bombayı nasıl attı lan öyle?
Oğlum TikTok'ta izliyordum. PUBG'de birisi neydi? Ha adama soruyor.
Devam et.
PUBG'de oynuyor. Adam diyor canı bir canı bir canı bir. Adama soruyor karşıdakine canın kaç diyor. Full.
Abi bana
Adam Fatih Akın Fatih Fatih.
İki kişi.
Fatih adam yanından geçti adam ha burada.
Zula kazandı.
<laughs> Helal helal helal.
İkisi içinde yan yana geçtiler.
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Vallahi lan.
Tamam.
O taktiği bir daha
Tamam.
bir kişi düşüyor zaten yani. Değil mi?
Kaç kişi lan?
Arada sen beni nasıl konuşuyorsun?
Bak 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 bak. Gri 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 gri. Büyük mer atladı.
Ulan ama aa girdi hepsi girdi.
Gel abi gel gel gel. Bir saniye bir saniye.
Kanka.
Yalan söylemeyin lan.
Gri bomba.
A yok.
<laughs> Hocam.
MB soluna bakmak ister misin?
İki kişi.
Aha aşağı çıktım.
Aha Fatih. Fatih kapı geliyor.
Bakmıştır.
Mavi duvar. Lan bıçak atayım dedim lan adama. <laughs>
Zula kazandı.
Ha? Melih pinki var 194.
Bomba bölgelerini koru.
200'e çıktı. Melo baba.
Şurada.
Melo. Düştüm ping.
Ne?
167 pingim var.
Ya yukarıdakinin canı bile çok.
Hop inşallah.
Gri gri gri.
Ya bu takım oynuyor mu ne?
Uyyy.
Bu takım oynuyor mu?
Oğlum Nebia'ya nasıl ise koydu lan öyle. Emre'ye nasıl bir ise koydu lan öyle.
Sal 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 gel.
Aynen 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 içeride. Yo değil. Bu çatalı. Bu çatalı.
Nerede de kanka bu?
M468 buldum ben.
<laughs> Lan çalayım mı?
Zula kazandı.
Çalmayayım diye düşündüm ya.
Ne gel bak.
Abi düşündüm. Melih şimdi kızar diye.
Lan sen hepsini çal ya.
Bomba bölgelerini koru.
<laughs>
Değil mi abi?
Keleş oynayacağım ya biraz. Keleş hoşuma gidiyor.
Ha, başka oynayan adam mı var ya?
<laughs>
Hesapta her şeyi var istiyorsa.
Arkadaşlar bize kafa tutacak takım varsa gelsin. Geldi geldi büyük mer, büyük mer, büyük mer aşağı atladı.
Abi.
Aşağı atladı Enes abi sağında. Küçük mer, küçük mer.
Ananı adam çok pis geldi.
Bemer.
B mer, B mer. B mer. Ha.
Bemer gri.
Abi blok vurmuyor.
Ben AFK.
Helal.
Aa AFK değil.
Oha adam başıymış.
AFK bomba atıyor. AFK bomba atacak.
Vay hocam. Alın size birer haftalık Fatih verecek. Silah. <laughs>
Arkadaşlar bu arada yalan.
Ay helal la.
Emre up. B'de Emre B'de.
Enes abi. Enes abi. Balay.
Kanka kutuda pusuyor.
Gri gri.
B.
Diğeri B'de.
Enes bu B'de.
Emre B.
Tamam sessiz olun. Beyler Enes alır. Ama Emre alır.
Alo.
Kaç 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 kaç.
Mermi.
Smoke yok hesap.
Milli oyundan attı ya.
Bu sahne bitince atacaksan yerine mavi olur.
Alo.
Helal işte bu.
Zula kazandı.
8-1.
Aga bu adam oynuyor helal helal.
Helal. Gelsene oğlum oyuna. Attı mı?
Oğlum şu Dolunay çok güzel ya.
Niye oğlum?
Bombayı kur ve patlat.
Kavga çıkmıyor ya.
Abi bana göre en saçma var ya, iki kişi aman komşular bir internet kullanması.
Bir tane bile headshot o kadar sinirli.
En saçma o ya.
Kapı bomba Emre.
Yemedi ya.
Evet.
Ah.
Abi abi böyle.
Abi kapı geldi.
Gladio kazandı.
Oğlum ne oluyor lan?
Beyler iyilik gelene kadar biz bir işleyelim.
LGG Base tutun base.
Bombayı kur ve patlat.
Bunlar rushlayacak. Enes abi sen...
Yok oğlum adamın bu adamlar.
Oğlum hepiniz sinip aldınız.
Kapıyı bana bir bırakın. Gideceğim.
Ben gidiyorum kapıya.
Bir kişi düşürmeye çalışacağım.
Ben şok. 7.
Oo.
İşte yapma.
Artı ulaşma.
Enes abi sen çamaşır git abi. Çamaşıra bak abi.
Canı 14 var.
Tek yemedi. 10 canı var.
Kapı bende.
14 14.
10 can var. Küçük var. 10.
Kapı geliyor.
10 can kanka işte. Her türlü tek mermi.
Emre kanka sen geri kaç. Enes abi bir kişi daha düşür, rushlayalım.
Bir dakika.
Bakalım bakalım hadi. Hadi bakalım.
Lan. Alt yakın geldi.
Altta var.
Alo.
Önden mi?
Aynen. Geldim.
Tamam. Biz direkt yavaş yavaş.
Bekle.
Mavi geldi.
Niye böyle oldu ya?
Ah be.
Gladio kazandı.
Senin internette bir sorun var. Canlara bak.
Ben gidince takım herhalde dağılıyor.
Bombayı kur ve patlat.
<laughs> Abi rushlayalım değil mi, direkt durmayalım ya.
Hmm.
Sinip alan şu tamir önüne bir bomba atsın ya.
Abi.
Tamir önüne bir bomba atın.
Bomba bende. Al sakin.
Benim bombalar ulaşmıyor ya. Abi çok.
Abi bomba yedik.
Helal.
Biz niye burada duruyoruz?
Sisli abi. Sisli abi. Helal aslanlarım benim be.
Kanka biz karşıda başlamıyor muyduk?
Biri çamaşır.
2 kişi.
Oğlum canı 10'du onun ya.
Abi tamir önü, tamir önü, tamir önü.
Tamir.
Tamirin canı az ya.
Tamam da ben alayım, kilim yok.
Benim de kilim yok.
Helal, işte bu.
Zula kazandı.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bize meydan okumak isteyenler aşağıya yazsın.
Bombayı kur ve patlat.
Bizim takım meydan okuyor size diye. Hemen dönerim. Bas kadro ile oyunu vs atmak isteyenleri bekliyoruz.
Kanka ama iddiasız olmaz.
Ben salça isteyebilirim.
İddia koyması lazım.
İddia mı koyalım? Ne koyalım seçin.
Kapı var iki tane.
İddia. Abi gri. Ama bir şey diyeceğim. Küçük iddia olsun ya. Şimdi büyük iddia isteyenler
Arda biraz salça yapabilirsin.
Al kar.
Kanka kutu arkası canı sıfır ya. Herkes tekte.
öldü.
Al kar abi.
Al sen bana.
Herkes tekte. Arda herkes tekte, Arda canı sıfır.
Al bu adamı.
Öldü öldü öldü.
Abi en arka çöpün yanında.
Ha öldü mü?
Bu adam beni aşağıda vurdu.
Öldü öldü.
Aşağı girecek herhalde.
Abi girelim.
Ya eli salın ya. Arda beni geçmesin ya.
Bizim base'e dikkat et.
<laughs>
Vuruyorum.
Olmuş olabilir.
Kur abi kur.
Bomba kuruldu.
Arda bıçak. Adam geliyor.
Oyundan atmaya da birinci ya.
Gelse buradan bıçak koyacağım ya.
Ha al.
Geldi geldi Ahmet.
İki kişi.
Oy!
Zula kazandı.
Baba e-sporcu. Birincilikte bitiriyor.
Maçı kazandın.
Evet arkadaşlar.
Seri bir şekilde bir daha başlayalım.
Seri bitti. Bir videonun